Arkadaşlar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Bugün birlikte Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu on birinci sınıf fizik testlerinin çözümlerini yapacağız. Birlikte konu başlığımız vektörler. on iki sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım değerli arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde. Birim kare bölmeli düzlemde A, B, C, D vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre A artı B eksi C artı V, D vektörü işleminin sonucu kaç birimdir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, vektörleri ucuca ekleme yöntemiyle A vektörü şu. B vektörünü aynen gelip ucuna ekliyorum. Bakınız buraya gelir. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı değerli arkadaşlar şöyle yatayda bir birim olur. Şimdi C ile eksi C ile D'nin toplamını da bulalım. Bakınız bu D vektörü. Bu arada vektörleri toplarken sıralama önemli değildir arkadaşlar. Hangisinden başladığınız, şu çizdiğimde eksi C'dir. Eksi C'yi aynen alıp D'nin ucuna ekliyorum ve başlangıçtan bitişe vektör çiziyorum. Bu ne oldu arkadaşlar? Bakınız. İlk çizdiğim şu arkadaşlar A artı B vektörü. Bu da arkadaşlar bulduğum eksi C artı D vektörü. Bunları ucuca eklediğim zaman arkadaşlar bakınız ilk bulduğum yatayda bir birimdi. Son bulduğum da yatayda iki birim. Dolayısıyla bunların toplamı arkadaşlar gördüğünüz gibi yatayda üç birim. Dolayısıyla cevabımız ne olur? A seçeneği olur. Soru iki birim kare bölmeli düzlemdeki vektörler şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Vektörleri uç uca ekleyeceğiz. İstediğimiz yerden başlayabiliyoruz. Bakın bu vektörü aldım. Bunun ucuna şunu ekledim. Onun ucuna da bunu ekledim. Zaten soruda eklenmiş şekilde verilmiş. Bakın başladığım yere geldim. Başladığınız yere gelirseniz bu üçünün toplamı sıfır. Tekrar ediyorum. Başladığınız yere gelirseniz toplam sıfırdır. Geriye kalan iki tane vektörümüz var. Arkadaşlar bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Bu ikisini uç uca ekledim. Bunların toplamı başlangıçtan bitişe çizdiğim vektördür, budur. Peki bunun büyüklüğü ne kadar? Bakın yatayda bu dört, düşeyde üç, dik arkadaşlar bileşke üç, dört, beş özel üçgeninden. Dolayısıyla bu ne olur arkadaşlar? beş birim, cevabımız C seçeneği. Soru üç eşit kare bölmeli düzlemdeki K, L ve M vektörleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre K artı L eksi M vektörleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K vektörünü alalım arkadaşlar. Şu.
Vektör şeklinde çizelim. Bakınız K bu. Bunun ucuna L'yi eklediğim zaman buraya gelir. Bunun ucuna da eksi M'yi. Bakın M buysa tersi bu şekildedir. Son geldiğim yere eksi M'yi de ekliyorum. Sonuçta ilk başladığım yerden son biten noktaya bir vektör çiziyorum ve bu bileşkedir arkadaşlar. Bileşke R ile gösteriliyor. Bunun arkadaşlar aynısı nerede var? C seçeneğinde var. Evet, A ile C birbirine benziyor ama cevap C seçeneği. Soru dört. Aynı düzlemdeki vektörlerle ilgili işlemlerden hangileri doğrudur? K artı L artı M sıfır mıymış? Bakalım. K artı L artı M'yi buradan alıp buraya eklediğim zaman arkadaşlar başlangıçtan bitişe çizdiğim vektör bu olur. Dolayısıyla sıfır olmaz. iki M olur. Dolayısıyla bu yanlış. Şıklarda bir olmayacak arkadaşlar. Şimdi bu M bu tarafa gittiğinde bu sıfır olur. Dolayısıyla K ile L'nin toplamı sıfır mıdır? Hayır. K ile L'nin toplamı, çok dikkat. K, L, K ile L'nin toplamı M kadardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Şıklarda iki de olmayacak. Şu M'yi bu tarafa attığımızda iki M'den bir M çıkarsa M kalır. K artı L'nin toplamı M midir? Evet, M'dir. Söylemiştik. K artı L M'dir. Evet, yukarıdakiyle aynı. Cevabımız üç dört olur. Soru beş. Bir kenarının uzunluğu dört santimetre olan küpün ayrıtları üzerindeki K L M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin uzunluğu ne kadardır? Arkadaşlar bakın, K ile L başlangıç noktaları birleştirilmiş. Ben paralel kenar yöntemiyle bu ikisinin bileşkesini buluyorum. İkisinin bileşkesi budur. Ve bunlar birbirlerine dik oldukları için bu dört, bu dört, şurası dik olduğuna göre hipotenüs ne olur? dört kök iki. Şimdi dikkat ederseniz yukarı, yukarı doğru L vektörü var. Yukarı doğru L vektörü var. Bir de arkadaşlar üç boyutlu düşünürseniz aslında şu M vektörüyle e, bileşke L vektörüyle L vektörüyle şu bulduğum bileşke birbirine diktir arkadaşlar. Bu ne kadardı? dört kök iki. Peki bu ne kadar? dört. Peki R kare eşittir dördün karesi artı dört kök ikinin karesinden ne yapar? on altı artı otuz iki yapar. Bu da kırk sekiz yapar. üç çarpı on altıdır. İki tarafın karekökünü aldığımız zaman arkadaşlar dört kök üç birim yapar. Cevabımız B seçeneği. Soru altı. Eş kare bölmeli düzlemdeki, düzlem üzerindeki K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin yatay bileşen F Y'nin büyüklüğünün düşey bileşen F D'nin büyüklüğüne oranı nedir? Bunların hepsini bileşenlerine ayıracağız. Bakınız L'nin şöyle ikiye iki bileşenleri var. M'nin Düşeyde bir, yatayda iki. N'nin düşeyde üç, yatayda iki. N'nin yatayda bir, düşeyde iki. Şimdi yataydakileri toplayalım arkadaşlar. Bakınız şu iki yatayla şu iki yatay birbirini götürür. Bu iki ile bu birden bir tanesi giderse yatayda bir birim kalır. Şimdi düşeylere bakalım arkadaşlar. Şu iki ile bu iki birbirini götürür. Yukarı doğru düşeyde üç, bir daha dört. Düşeyde de dört var. Dolayısıyla cevabımız bir bölü dört olur. Soru yedi. Eşkare bölmeli düzlemdeki K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerden hangisinin bileşenlerinden birinin büyüklüğü iki birim değildir diyor. Arkadaşlar bakın M'nin yatay bileşeni üç birim. M, L'nin üç birim. K'nın hem düşeyi hem yatayı üç birim. P'nin düşeyi üç birim. N'nin ise buna dikkat arkadaşlar. Bakın N'nin yatayı iki, düşeyi de ikidir. Bizden üç olmayanı soruyor. Dolayısıyla cevabımız N olur. Soru sekiz. Başlangıç noktaları çakışık, aralarındaki açı yüz yirmi derece, büyüklükleri iki ve dört birim olan iki vektör şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü nedir? Burada özel durumlar vardı arkadaşlar. Şöyle ben şu dört birimlik vektörü iki eşit parçaya ayırıyorum. ikiye iki. Şimdi arkadaşlar şu iki ile bu ikiye dikkat edin. İki vektör eşit, aradaki açı yüz yirmi ise bileşke bunlardan birine eşittir. Dolayısıyla ne olur? iki. Bu ikisinden kurtulduk. Şimdi ben bu ikiyi buraya çekiyorum. iki. Şu kullanmadığım ikiyi de aynen buraya getiriyorum. Bu da iki. Aradaki açı ne kadar? altmış derece. İki vektör eşit, aradaki açı altmış ise bileşke bunlardan birinin kök üç katına eşittir veya kosinüs teoremini kullanarak da bulabiliriz arkadaşlar. Soru dokuz. Kenar uzunlukları üç, dört ve on iki olan prizmanın ayrıtları K L M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin uzunluğu nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız şunun dört, şunun üç, pardon diğeri şurası on iki, şurası da üç birim. Dikkat ederseniz üç ile dört birbirine dik. Bunları paralel kenar yöntemiyle arkadaşlar toplamlarını aldığınız zaman ne olur? biri üç, biri dört ve dik olduklarında bileşke ne olur? beş olur. Bunların toplamını bulduk. Şimdi dikkat ederseniz beş ile on iki arkadaşlar bunlar birbirine diktir aslında. Yani bir küpün iç kısmını veya e, oturduğunuz odanın köşelerine baktığınız zaman bütün köşeler birbirine diktir. Peki özel üçgenlerden arkadaşlar bir kenar beş, bir kenar da on iki ise ve aradaki açı da doksan ise bileşke ne olur arkadaşlar? beş, on iki, on üç özel üçgeninden büyüklük on üç birim olur. Cevabımız E seçeneği.
Soru on. Kenar uzunlukları dokuz, on, on iki olan prizma üzerinde A B C D vektörleri verilmiş. Buna göre A B C D vektörlerinin bileşkesi nedir? Şimdi bakınız arkadaşlar, A ile D birbirinin zıttı olduğu için bunlar birbirlerini götürecekler. B on iki birim. C de arkadaşlar bakınız şurası dokuz birim. Evet. Şimdi bu ne oldu? dokuz ile on iki ucuca eklenmiş. Ben buradan B dokuz on iki üçgeninin bileşkesini bulmaya çalışacağım. Bakınız bu üç, dört, beş üçgenin özel durumudur. Neden? üçün üç katı. Bakınız katsayı üç. Burası arkadaşlar dördün üç katı. E, üç, dört. O zaman bu da beşin üç katı olacak. Yani on beş olur cevabımız C seçeneği. Soru on bir. Eşit büyüklükteki birbirine dik iki vektörün bileşkesinin büyüklüğü on birimdir. Buna göre vektörlerden birinin büyüklüğü kaç birimdir? Eğer iki vektör birbirine dikse arkadaşlar, şöyle bir tanesi bu olsun, bir tanesi de bu olsun. E biz bunu ne kosinüs teoremi özel olarak Pisagor'dan arkadaşlar büyüklüğünü bulabiliriz. Şimdi büyüklüğünü bize vermiş soruda bunun on olduğunu söylüyor. O zaman ben buna A dersem, buna da A dersem şöyle yazabilirim. A kare artı A kare eşittir onun karesine. Bu durumda iki tane A kare eşittir yüz olur. A kare eşittir iki tarafı ikiye böldüğümde elli olur. A kare eşittir yirmi beş çarpı ikiden iki tarafın karekökünü aldığım zaman arkadaşlar şöyle beş dışarı çıksın, iki içeride kalır. Dolayısıyla beş kök iki birim cevabımız D seçeneği olur. Soru on iki. Sayfa düzleminde verilen K L M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre diyor ki eksi K artı L bölü ikinin büyüklüğü ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşlar L'nin yarısı budur. K'nın da tersini al diyor. K'nın da tersini alalım. Bakın K'nın tersi de budur. Eksi K. Tamam mı? Şöyle yazalım. Bu eksi K oldu. Bunun ucuna neyi ekleyeceğiz? L bölü iki. Tabi burada birim karelerimiz yetmediği için ben bir tane birim kare çizeyim buraya arkadaşlar. Ve getirip L bölü ikiyi bunun ucuna ekleyeyim. Evet, şimdi ne oldu? K ve eksi K vektörü var. Şurada L bölü iki ucuca eklemiş oldum. Ucuca eklediğimde başlangıçtan bitişe çizdiğim vektör bileşkedir. Yani şu bileşkedir değerli arkadaşlar. Bizden sorulan vektör de budur. Dolayısıyla baktığım zaman bunun aynısı A seçeneğinde var. Evet sevgili arkadaşlar, kazanım testlerinden birincisi vektörler testini bu şekilde çözmüş olduk. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar, kolay gelsin.